Kırmızı Masa'da bugün ülkemizin sık sık tartışılan konularından birini
Kırmızı Masa'da bu hafta Güzelyurt Belediye Başkanı Mahmut Özçınar ve Mağusa Belediye Başkanı Oktay Kayalp yerel yönetimleri tartışıyor.
Bir yönetimde mutlak surette kaynak ve e, kaynağa bağlı olarak durum tespitini iyi yapmamız gerekir.
Özet görüntü çok parlak değil.
Ülkemizde yerel yönetimler ne durumda? Belediyelerin mevcut durumu nedir? Yapısal, yönetsel sorunlar nasıl çözülür? Belediyeler nasıl kurtulur?
İçişleri Bakanlığı'nın yerel yönetimler birimi var. Ne işinize yarar pratikte?
Sami Özuslu'yla Kırmızı Masa on iki Kasım Salı akşamı saat yirmi ikide Kanal Sim'de.
Kanal Sim, Kıbrıs'ın çok taraflı haber kanalı.